Selam Göçmen Memo tayfası. Bugün yine ekran başına toplandık, çünkü Can Borcu 18. bölüm fragmanı düştü. Şimdi bu kısa gösterimi YouTube aleminde görmeye alışık olduğumuz o acımasız eleştiri filtresinden geçireceğiz, bakalım neler diyeceğiz. Fragmanı izlerken ilk düşündüğüm şey, yine mi bu bayat numaralar, oldu. O yasak aşk teması artık o kadar eskidi ki, sandıktan naftalin kokusu geliyor. Defne ile Ateş'in bitmek bilmeyen draması yorumlarda da milletin canına tak etmiş durumda. Başka bir şey yok mu? Feryatları yükseliyor haklı olarak. Sonra o meşhur Can Borcu ailesinin entrikalarına dalıyoruz. Herkesin birbirine bir garezi var, sırlar havada uçuşuyor. Yorumlarda bu ailede normal insan yok mu sorusu yankılanıyor. Ben de diyorum ki, normal insan arıyorsanız yanlış adres. Burası tam bir yılan yuvası. O büyük olay dedikleri Mehmet Ferit'in karıştığı karanlık işe gelirsek, adamın bakışlarından bile suç aktığı belli. Yorumlarda, katil bu kesin, tahminleri şimdiden havada uçuşuyor. Sevgili senaristler, biraz sürpriz lütfen. Bu kadarını biz de tahmin edebiliyoruz. Özetleyecek olursak, Can Borcu 18. bölüm fragmanı bize dizinin genel çizgisinden çok da farklı bir şey sunmuyor. Bildiğimiz dram, bildiğimiz entrika, bildiğimiz o kasvetli atmosfer. Yorumlara bakınca izleyicinin beklentisi daha özgün hikayeler olsa da, dizi kendi bildiğini okuyor sanki. Bu fragman bana şunu fısıldıyor. Eğer ben biraz sinirleneyim sonra da ekrana söveyim diyorsanız, Can Borcu size bu imkanı sunuyor. Ama daha fazlasını beklemeyin derim. Şimdi sıra sizde. Bu fragman hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda öyle şeyler yazın ki, diziye şöyle bir ayar verelim. Unutmayın, yorum yapın, beğenin, abone olun ve zil bildirimlerini açın ki bu dizi işkencesine hep beraber ortak olalım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.